Sevgili gençler merhaba. Türkçenin Fatihi kanalına hoş geldiniz. Ben Türkçe öğretmeni Fatih Ararat. Bugün sizlerle ULTİ Yayınları'nın sekizinci sınıflar için hazırlamış olduğu dördüncü denemesine bakacağız. Denemedeki soruların zorluk seviyesine baktığımızda orta zorlukta olduğunu söyleyebilirim. Umarım bu denemeye girme imkanı bulmuşsundur. Denemeye girmediysen sorularda videoyu durdurarak ilk önce soruyu kendin çözüp daha sonra çözümünü izleyebilirsin. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Ayrıca kanalımın katıl bölümünde güncel geri sayım denemeleri var. Oraya da göz atmanı öneririm. Denemenin çözümüne geçmeden önce eğer hala kanala abone değilsen abone olursan sevinirim. Bu video ile ilgili görüşlerini, bu denemeden yaptığın doğru yanlış sayılarını videonun altına yorum şeklinde bırakabilirsin. Hazırsan ilk soruyla başlıyorum. Birinci soruda görmek sözcüğünün yukarıda anlamlarını vermiş. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen anlamlarıyla kullanılmıştır diye sormuş. Görmek sözcüğünü bir çok değer vermek anlamında kullanalım demiş. Bir de yüzü bir yöne doğru olmak, bakmak anlamında kullanalım demiş. A şıkkında cebi para görünce, yani zengin olmak anlamında kullanılmış buradaki görmek ama yukarıda böyle bir anlam olmadığı için A'yı eliyorum. C şıkkında rahatça gömüldüğü koltukta gördüğü işleri gerçekleştirdiği, yaptığı anlamında kullanılmış. C'yi eliyorum. Bayramda akrabalarımı görmek, burada ise ziyaret etmek anlamında kullanılmış. Denizli'yi eliyorum. Şimdi iki tane görmek vardı her şıkta. Birincisi uymayınca direkt eleyerek geçtik. Şimdi B'ye baktığımızda gözü yalnız kitapları görüyor dediğinde burada görmek çok değer vermek anlamında kullanılmış. Yani birinci verdiği anlamla. Sabahtan akşama kadar güneş gören pencerenin, yani güneşe dönük, yüzü bir yöne doğru olmak, güneşe dönük olmaktan bahsediyor güneş görmek. Veya işte evimiz deniz görüyor dediğimizde evin denize doğru olduğundan bahsediyoruz. Bu da ikinci anlamıyla kullanılmıştı. Cevabımız Bursa olacaktı. İkinci sorudayız. Bu cümleden Jules Breton ile ilgili yargılardan hangilerine ulaşılabilir? on dokuzuncu yüzyılın gözde şairlerinden ve ressamlarından biri olan Jules Breton'un Son Çiçekler dışındaki resimleri etkileyici değildir. Bir de demiş ki Son Çiçekler etkileyici bir şiirdir, şiir değil. Son Çiçekler adlı sanat eseri bir resimdi. Bu bir şiir olmadığı için bire ulaşamayız. İkinci cümleye baktığımızda farklı sanat dallarında eser vermiştir diyor. Evet, on dokuzuncu yüzyılın gözde şairlerinden ve ressamlarından dediğine göre farklı sanat dallarında eserler vermiş. İkiye alıyorum. Dönemin beğenilen şairlerindendir. Evet, gözde şairlerinden demesi bak. Gözde olmak, tutulmak, beğenilmek demek. Üçü de almam lazım. iki, üç cevabım Denizli olmalıydı. Bu cümlenin türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Jüpiter'in uydusu Io yüzeyinde gerçekleşen şiddetli volkanik patlamalarla bilinir diyor. Şimdi baktığımızda bilinir yüklemimiz. Bir cümlenin yapısını inceliyorsak her zaman ilk önce yüklemini bulacağız. Bilinir yüklemimiz. Yüklem eğer bilinmez olsaydı olumsuz olurdu ama anlamına göre evet olumlu bir cümle. A'yı eliyorum. Yüklem sonunda bakın cümlenin sonunda olduğu için kurallı bir cümle. C'yi eliyorum. Yapısına baktığımda bir tane yüklem var. Yüklemin dışında bir de fiilimsi var bak burada. Gerçekleşen sıfat fiil var. Dolayısıyla yapısına göre fiilimsi bulunan cümle D'yi eliyorum. Yüklemin türüne göre isim cümlesi demiş. Hayır, bilinmek fiil. Geniş zaman kipiyle çekimlenmiş bir fiil. Bu yüzden fiil cümlesi demeliydi. Yanlış, Bursa'ydı.
Dördüncü soru, bu metinde numaralanmış sözlerden hangileri anlamca birbirine en yakındır? Akıldan geçenleri kaleme almanın ne kadar zor olduğu hep söylenir. Ancak yazmayı denemeyen bu zorluğu anlayamaz. Akıldan geçmek düşündükleri demek, kaleme almak ise yazmak demek. Kağıda dökmek demek. İnsan her şeyi bir çırpıda satırlara dökeceğini, yani yazacağını düşünür. Bak, kaleme almakla satırlara dökmek aynı anlamda kullanıldı işte. iki üç cevabım Ceyhan olacaktı. Beşinci sorudayız. Güzel bir grafik okuma sorusu var. Bu ölçekli grafiklere göre aşağıdaki bilgilerden hangisi kesin olarak yanlıştır diye sormuş. Baktığımızda birinci grafikte dünyanın en çok buğday üreten kıtalarını vermiş burada. İkinci grafikte ise Türkiye'de en çok buğday üreten bölgeler ve iller verilmiş. Bursa'da ne demişti? Dünyanın en çok buğday üretilen kıtalarından biri Avrupa'dır. O zaman birinci grafiğe bakıyorum. Birinci grafikte Avrupa pembeyle gösterilmiş. Baktığımda evet. Zaten bu grafik dünyanın en çok buğday üreten kıtaları grafiği. Bunlardan biri de Avrupa. Bu kıtadaki toplam buğday üretimi Asya'dan az. Asya neyle gösterilmişti? Maviyle gösterilmiş. Evet, mavi pembeden daha fazla yer kaplıyor burada. Dolayısıyla Avrupa Asya'dan az, Amerika'dan fazladır demiş. Amerika'da sarıyla gösterilmişti. O da burada bakın. Amerika'dan da fazla. Dolayısıyla B yargısı doğruydu. C şıkkını inceleyelim. Türkiye dünyanın en çok buğday üreten ülkelerinden biridir diyor. Yine birinci grafikte en çok buğday üreten kıtaları ve ülkeleri verilmişti. Bunlardan biri de Türkiye. Evet, bu yargı doğru. Üretimin büyük bir bölümü İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da yapılmaktadır. Şimdi Türkiye'nin kendi iç grafiğine baktığımızda büyük bir bölümü Güneydoğu ve İç Anadolu bölümünde yapılıyor. Burada da en çok buğday üretilen bölgeler ve iller verilmişti. Bu da doğru. Denizli'ye baktığımda buğday üretiminin büyük bölümü Asya ve Avrupa'da gerçekleşmektedir. Yine birinci grafikten bahsediyor bana. Evet, Asya ve Avrupa'da en çok gerçekleşiyor. Çin ise dünyanın en önemli buğday üreticisidir ve Asya içerisinde de baktığımızda Çin'in payı en yükseği. Bu yüzden Çin dünyanın en önemli buğday üreticisi. Evet, Denizli'yi de eliyorum. A ne diyordu peki? Türkiye'nin en çok buğday üreten ili Konya'dır diyor. Baktığımızda Türkiye'nin en çok buğday üreten ili Şanlıurfa bakın. Konya'dan daha yüksek. Konya'dan daha geniş bir taralı alanı var. Burada yapılan buğday üretim miktarı Fransa ve Almanya'da yapılan buğday üretim miktarından fazladır diyor. Konya'da yapılan buğday üretim miktarı Fransa ve Almanya'da yapılandan fazla değil tabii ki. İkinci yargıda yanlış. Birinci yargının yanlış olması yeterli şıkkın yanlış olması için ama ikincisi de yanlıştı. Cevabımız Adana olacaktı. Altıncı soru, bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur? Birinci cümlede Gediz Ovası derken bak burada bir yeryüzü şekli var. Ovanın O'su büyük yazılacaktı. Yanlışlık buradaydı. İkinci de koyunlarını, kuzularını ağıllardan çıkarıp bu sessizliği bozmak için harekete geçti Tilki Selim. Tilki Selim bir lakap olduğu için özel ismin başına veya sonuna gelen lakaplar büyük harfle başlar. Tilkinin T'si büyük olmalıydı. B'yi eliyoruz. Üçüncü cümlede alışık olduğu işleri ard arda. Ard arda bu şekilde yazılmıyor arkadaşlar. Okurken böyle okuyabiliriz ama yazarken art arda şeklinde yazmamız lazım. Art arda. Burada sadece ulama oluyor. O da birleşik yazmamız için bir sebep değil.
Dolayısıyla üçte de yanlışlık vardı. Dördüncüsü ise bir yandan hayvanları gözlüyor, diğer yandan dünden beri ağzına takılan türküyü mırıldanıyordu. Burada herhangi bir yanlışlık yoktu. Cevabımız Denizli olacaktı. Yedinci soru, bu metne göre köylünün ressamdan beklediği aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakalım metne. Ünlü ressamlardan biri bir tepede tek başına duran heybetli bir çınarın resmini çiziyormuş. Köylünün biri yanına gelmiş, tabloya bakmış ve sonra bu nedir diye sormuş. Ressamın canı sıkılmış ve kendinden emin aksi bir edayla çınar ağacı görmüyor musun demiş. Köylü bir çınara bir ressama bakmış ve hayret edercesine tamam çınar orada zaten var, sen başka bir şey çizsene demiş. Burada köylümüz ressamdan yaratıcılık bekliyor. Zaten var olanı çizmenin bir anlamı yok diyor. Olmayan bir şey çizmen lazım demek istiyor. Burada ressamdan beklenen yaratıcılıktır. Cevabımız Bursa olacaktı. Sekizinci soru, bu metinde altı çizili cümlenin metne kattığı anlam aşağıdakilerden hangisidir? Kültür, toplumları bir arada tutan değerler bütündür ve bu bütünün en önemli parçası dildir. Nesiller arası köprü işlevi gören dilin bütün ayakları yere kuvvetle basmalıdır. Bunu sormuş bize. Bunun için bir dile ait edebi metinler çevrilmeli, derinlikli sözcükler korunmalı, ona güzellik katan yazarlara değer verilmelidir. Burada dilin nesiller arası köprü işlevi gördüğünden ve ayaklarının yere kuvvetle basması gerektiğinden bahsediyor. Ayaklarının yere kuvvetle basması onu korumak, güçlü kılmak anlamında. Bu da Denizli'de vardı. Kuşakları birbirine bağlayan, burada nesiller arası köprü işlevi diyordu. Dili değerli kılan bütün unsurlar sağlam kalmalıdır. Sağlam kalmak ise ayakları kuvvetle basmalıdır ifadesiyle karşılanmıştı. Cevabımız Denizli olacaktı. Dokuzuncu soru, bu metinde altı çizili sözle anlatılmak istenene aşağıdakilerden hangisi örnek olabilir? Tarih çığır açan kişilerin isimlerini unutmaz ancak bunlardan bazılarını bir iki satırla bazılarını ise sayfalarca anlatır. Bir iki satıra sığdırılanlar saman alevi gibi parlayıp sönenlerdir. Yani çok çabuk gelip geçici olanlar. Sayfalarca anlatılanlar ise getirdiği yeniliğin tutsağı olmayanlar. Bununla ne anlatmak istiyor diye sormuş bize. Getirdiği yeniliğin tutsağı olmayanlar. Yani yaptığı yenilikle yetinmeyip sürekli onu geliştirmeye çalışanlar. Getirdiği yeniliğin tutsağı olmak, onu yeterli görmek, daha fazlasını yapmamak demek. Böyle bir anlamda Bursa'da vardı. Ses getiren bir teknik geliştirmekle kalmayıp, yani getirdiği yeniliğin tutsağı olmayıp, bu tekniği özgün ve yararlı bir cihaz yapmakta kullanan bilim insanı demiş. Cevabımız Bursa olacaktı. onuncu sorudayız. Bu metinler aşağıdaki sorulardan hangisinin ortak cevabıdır? Bakalım metinlere ortak ne var? Müzikle ilgilenen insanlar ve özellikle bir enstrüman çalanlar nota bilgileri sayesinde sorunlar karşısında daha etkin çözümler üretebiliyor. Resim yapan ve yapmayan çocuklar üzerinde yapılan bir araştırmaya göre düzenli olarak resim yapan çocuklar diğerlerine göre daha yaratıcı oluyor.
Şiirin duygudaşlık, hikayenin ise çözümleme yeteneğini geliştiren iki edebi tür olduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte diğer edebi türlerinde ifade gücünü artırdığı bilinmektedir. Burada müziğin, resimin, şiirin, hikayenin, dolayısıyla genel olarak sanatın insana faydalarından bahsetmiş. Bu da Ceyhan'da vardı. Sanatla ilgilenmenin insan üzerinde ne tür etkileri vardır sorusunun ortak cevabı üçünü de alabiliriz. Cevabımız Ceyhan olacaktı. on birinci sorudayız. Metin türü sorusu. Bu metin aşağıdaki metin türlerinin hangisinden alınmış olabilir? Hemen bakalım metne. İnsan karşısına çıkan yeniliklere açık olmalı. Onları değerlendirmeli ve kendisine uygun olanları günlük yaşamına katmalı. İlk kez karşılaşılan bir şeyi düşünmeden reddetmek bana göre ön yargılı zihinlerin sergileyeceği davranışlardan. Bu kelime bizim için kilit bir kelime bakın. En basit deneme metinlerinde karşımıza çıkacak bir kelime. Bana göre, bence gibi kendisine ait düşüncelerini özellikle böyle ön plana çıkaran sözcükler bize o metnin deneme türü olduğunu söylüyor. Bağırıyor adeta. Devamında da baktığımızda böyle insanlarla dostluk kurmaktan mümkün olduğu kadar kaçınıyorum diyerek yine kendi kişisel görüşlerinden bahsetmeye devam ediyor. Ve anlattığı bu kişisel görüşleri yazarımız kanıtlama amacına girmiyor. Bu yüzden metnimiz deneme olacaktı. on ikinci sorudayız. Bu bilgilere göre söz edilen öğretim yönteminin gereklerini yerine getiren bir öğrencinin çalışma sürecini gösteren grafik aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bize okuma, yazma, tekrar, pekiştirme ve mola sürelerini gösteren alanların renklerini burada göstermiş. Bir yabancı dil kursu yeni bir öğretim yöntemiyle dil öğrenimini kolaylaştırmayı hedeflemiştir. Bu öğretim yöntemi aşağıdaki şekilde uygulanacak. Her gün dört saat çalışılacak. Baktığımızda şıklarda her gün yüz yirmi yüz yirmi dört saat çalışıldığını görüyoruz zaten. Toplamda dört saat var burada. Evet. Her iki saat doksan dakika çalışma ve otuz dakika mola olacak şekilde planlanacaktır. Bu çalışmaların ard arda olacağını söylemiyor. doksan dakika çalışma, otuz dakika mola şeklinde ard arda olacağından bahsetmemiş. Peki çalışma dediğine her çalışma diliminde çalışma süresi okumaya zorunlu, yazmaya zorunlu, tekrara ve en az otuz dakika pekiştirmeye zorunlu ayrılacak şekilde üçe veya dörde bölünecektir. Pekiştirme okuma ve yazma bölümlerinden sonra yapılmak zorundadır. Buradan başlayalım grafiği incelemeye. Pekiştirme okuma ve yazma bölümlerinden sonra olacak. Okuma dediği pembe, yazma dediği mavi. Pekiştirme ise yeşil. Yeşilin pembe ve maviden daha sonra gelmesi lazım. Oysa baktığında Bursa şıkkında bakın pembe gelmiş burada. Pembeden sonra yeşil gelmiş. Dolayısıyla pekiştirme hemen okumadan sonra gelmiş. Bursa'yı buradan elemem lazım. Denizli'ye baktığımda direkt pekiştirmeyle başlamış. Buradan da Denizli'yi elemem lazım. Ayrıca yine burada okumadan hemen sonra pekiştirme gelmiş. Buradan da yine Denizli'yi eliyorum. Adana'da baktığımda okuma ve yazmadan sonra pekiştirme gelmiş ama şurada ne diyordu? Her çalışma diliminde çalışma süresi okumaya zorunlu, yazmaya zorunlu. Ne kadardı çalışma süresi? Tekrara ve en az otuz dakika pekiştirmeye. otuz dakika olması lazım çalışma sürelerinin. A şıkkında yazmaya otuzdan kırk beşe on beş dakika ayırmış. Bu yüzden A'yı eliyorum. C'ye baktığımda bak burada otuz dakika neye ayırmış? Bu neydi? Maviyle gösterilen yazmaydı.
otuz dakika okumaya ayırmış. Daha sonra otuz dakika pekiştirmeye ayırmış. Daha sonra da mola, bak buradaydı, o da morla gösterilmiş. otuz dakikada molaya ayırmıştı. Burada da yazmaya on beş dakika ayırmış ama on beş dakikada burada bak ne var? Tekrar etme var. Toplamda otuz dakika. otuz dakikada burada neye ayırmış? Okumaya ayırmış. Daha sonra otuz dakika mola, otuz dakikada pekiştirme vermiş. Burada hemen arkasından, burada şu bilgiye dikkat etmen lazım. Pekiştirme okuma ve yazma bölümlerinden sonra yapılmak zorunda. Hemen sonra demiyor. Burada da yani şu ikinci grafikte de pekiştirmeyi en son almış. Ama yine okuma ve yazma bölümlerinden sonra mı? Evet sonra. Bu yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. on üçüncü soru, bu metinde Finlandiya ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Finlandiya çoğunlukla yaylalardan ve ovalardan oluşur dediğinde yer şekillerine değinmiş. Bursa'yı buradan eliyorum. Ülkede yaklaşık altmış bin büyük ve on binlerce küçük göl var dediğinde yine yer şekilleri. Bunun yanında yüz seksen bine yakın küçüklü büyüklü ada bulunur dediğinde yine yer şekilleri. Finlandiya'nın yarıdan fazlası çam, huş ve ladinden oluşan ormanlarla kaplıdır dediğinde burada bitki örtüsüne değindi. Toprakların onda birinden daha azı tarım yapmaya uygundur. dokuz ay boyunca soğuk bir iklimin hüküm sürdüğü Finlandiya'da ısınmak için nükleer yakıtlardan, bak burada nükleer yakıttan bahsediyor, jeotermalden, rüzgar gücünden elde edilen enerji kullanılır dediğinde enerji kaynaklarına değindi. Tarımsal faaliyetlerinin neler olduğunu söylemedi. Evet, tarım yaptığından bahsetti. Neredeydi o? Onda birinden daha azı tarım yapmaya uygun dedi. Tarım yaptığından bahsetti. Tarımsal faaliyetleri ne peki? Hangi tarımı yapıyorlar? Bundan bahsetmedi. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı. on dördüncü soru. Aşağıda notaların dizekteki yerleri ve değerleri hakkında bilgi verilmiş. Dizekteki yerleri burası, değerleri ise notaların değerleri diyerek gösterilmiş. Bir müzik kursu amatör müzisyenler için bir yarışma açmış ve yarışmacılardan aşağıdaki şartlara uygun bir beste yapmalarını istemiştir. En az beş farklı notaya yer verilmelidir. Baktığımızda Bursa'da bakın şu notayla şu nota aynı nota. Hangi nota bu? Buraya baktığımızda fa notası olduğunu görüyoruz. İki kere fa notası kullanılmış. Şu notayla şu nota da aynı. Bu hangi nota? Bu da çizginin üzerinde olacak. Bu da sol notası. Sadece değerleri farklı olabilir ama aynı nota kullanılmış. Yani şurada toplamda iki nota var. üç burada, bir de burada dördüncü nota var. Dolayısıyla burada dört nota kullandığı için B'yi eliyorum. Devam edelim. Farklı nota değerleri kullanılmalıdır diyor. Farklı nota değerleri yani şunların en az iki tane olmalı diyor. Ama dörtlük nota şuydu bakın. Bak Ceyhan'da sürekli dörtlük notayı kullanmış. Farklı nota değerini kullanmamış. Buradan da Ceyhan'ı eliyorum. Sol ve fa notalarından yararlanılmalıdır diyor. Gel bakalım sol ve fa notaları hangileri? Sol notası ikinci, alttan ikinci çizginin üstünde, fa notası ise satırda olan. Şimdi baktığımda A şıkkı sol notasından yararlanmış. Şurada bak çizginin üstünde olan notadan yararlanmış. Fakat şu satırda olan herhangi bir nota yok. Yani fa notası yok. Bu yüzden buradan da A'yı eliyorum. Denizli yukarıdaki kriterleri sağlayan bir şıktı. Bu yüzden cevabımız Denizli olacaktı.
on beşinci soru. Numaralanmış cümleler anlamlı bir metin oluşturacak biçimde sıralandığında hangisi baştan üçüncü olur? İlk olarak genel ve giriş cümlesini bulmamız lazım. Bu da bazı fabrikalarda üretim yirmi dört saat boyunca sürekli devam ederle başlayacak. Daha sonra bunun sebebini söylüyor. Çünkü makinelerin durdurulması ve üretime ara verilmesi verimi düşürebilir ya da üretimde aksamalara yol açabilir diyecekti. beş gelecekti. Daha sonra buna bir örnek verecek. Örneğin seramik fabrikalarında üretimin pişirme aşamasında fırınlar kullanılır. Daha sonra bu fırınların sıcaklığı dokuz yüz derecenin üzerindedir diyecek. Ve daha sonra üretime ara verilip fırın kapatılırsa, burada bahsettiği fırın kapatılırsa fırının tekrar aynı sıcaklığa gelmesi zaman kaybına neden olur diyerek anlatılanları somutlaştırdı. Bize anlamlı bir metin oluşturduğumuzda baştan üçüncü hangisi olur diye soruyor. bir, iki, baştan üçüncü, ikinci cümle olacaktı. Bu yüzden cevabımız Adana olmalıydı. on altıncı soru, bu metinde aşağıdaki düşünceyi geliştirme yollarından hangisinden yararlanılmamıştır? Baktığımızda ilk önce bak kuraklık diyerek kuraklığın tanımını yapıyor. Su kaynaklarının ve tarımın olumsuz etkilenmesine neden olan yağışsızlık durumudur. Buraya kadar tanım yaptı. Tanımlamayı eliyorum. Denizli şıkkı gitti. Büyük kuraklıklar tarihin seyrini değiştiren önemli olaylara neden olmuştur. Kavimler göçü olarak adlandırılan ve Avrupa'yı yeniden şekillendiren olayın temelinde kuraklık vardır diyerek kuraklığın tarihin seyrini değiştiren olaylara neden olmasına kavimler göçünü örnek olarak verdi. Ceyhan'ı da buradan eliyorum. Bununla birlikte Mısır'daki Firavun hükümdarlığına kuraklıktan kaynaklanan karışıklığın son verdiği düşünülmektedir diyerek yine bir örnek verdi. Bu açıdan bakıldığında suyun en az yaşamsal öneme sahip diğer varlıklar kadar önemli olduğu rahatlıkla anlaşılabilir diyerek su ile diğer yaşamsal öneme sahip varlıkları karşılaştırdı. En az onlar kadar kıymetli olduğunu söyledi. Karşılaştırma vardı. Burada benzetmeyi kullanmamıştı. Bu yüzden cevabımız Adana olacaktı. on yedinci soru, bu metinde anlatılmak istenenleri yargılarından hangileri destekler? Bütün sanatçılar eserlerine kurdukları bir hayalle, olgunlaştırdıkları bir düşünceyle, bir duyguyla başlar. Zihinlerinde eserleri büyük ölçüde şekillenmiş, sadece onu satırlara, tuvale, notalara dökmeye kalmıştır iş. Ancak eserin yapım sürecinde zihinde olanla kağıda, tuvale ya da notaya aktarılanlar arasında farklılıklar oluşmaya başlar. Sonunda sanatçının zihnindekinden bambaşka bir eser ortaya çıkar. Demek ki bir sanat eserine sanatçının duygu, düşünce ve hayal dünyası yansıyor. En başta bunu söylüyordu bakın. Neyle başlıyordu? Bir hayalle, bir düşünceyle, bir duyguyla başlıyordu. Birinci yargıyı almam lazım. Başarılı sanat eserleri sanatçının iç dünyasını birebir yansıtabilendir. Birebir yansıtmaktan bahsetmiyordu. Hatta farklılaştığından bahsediyordu. İkiyi almıyorum. Sanatçının zihninde kurguladığı ile ortaya çıkan eser arasında farklar bulunur diyor. Evet, zihninde şekillendiriyor, onu satırlara, tuvale dökmeye geldiğinde eserin yapım sürecinde yani zihninde olanla kağıda, tuvale ya da notaya aktarılanlar arasında farklılıklar oluşabileceğinden bahsediyordu. Bu yüzden üçü de almam lazım. Cevabım bir üç Ceyhan olacaktı.
on sekizinci soru, bu metinde numaralanmış sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Uyurken bir zarf fiildi. Çiğ taneleri kurumamış çiçeklerin arasından geçer. Bak çiçek isim burada. Nasıl çiçek? Kurumamış çiçek. Buradaki mışmış sıfat fiil eki. Çiçeği nitelemiş çünkü. Açıp dediğinde de bu ıp zarf fiil eki olarak kullanılmış ama burada geçmek fiili geçer. Buradaki r geniş zaman ekiydi. Yani çekimli fiildi. Bu yüzden üçüncüsü fiilimsi değildi. on dokuzuncu sorudayız. Buna göre metninde numaralanmış cümlelerin hangilerinde nesne yoktur? Yukarıda bize nesneyi anlatmış. Nesne cümlede öznenin yaptığı eylemden etkilenen ögedir. Burada sana pratik bir şey söyleyeyim. Nesne olabilmesi için yüklemin mutlaka geçişli olması lazım. Yani cümledeki yüklem geçişliyse cümlenin içerisinde nesne aramam lazım. Her geçişli fiil cümlede nesne almak zorunda da değil. Bunu da bilmen lazım. Dolayısıyla birinci cümlede kabağın insan yaşamındaki hikayesi asırlar öncesinde başlar dediğinde başlamak yüklemimiz bakın. Onu başlar diyemediğim için bu cümle istese de nesne alamaz zaten. Bir kere birinci nesne alamayan bir fiil olduğu için, yani geçişsiz bir fiil olduğu için birinci cümleyi alacağım. İkincisi, ilk büyük doktorlardan Bergamalı Galen eserlerinde kabağın yararlarını sıralar yüklem. Sıralayan kim? İlk büyük doktorlardan Bergamalı Galen özne. Neyi sıralar? Kabağın yararlarını. Bak burada nesne var işte. O zaman ikiyi almamam lazım. iki olanları eliyorum. bir olmayanları da elediğimde aslında cevabım ortaya çıkıyor. Yine de inceleyelim. Beden dokusunun kendisini yinelemesi için önemli vitaminler içeren kabak tadı ve şifası ile önemli bir besin maddesidir. Bak burada önemli bir besin maddesidir yüklem. Bu yüklem de bir isim. Yüklemleri isim olan cümleler yine nesne alamaz. Çünkü nesne yüklemin bildirdiği işten etkilenen öge. Yüklemin iş bildirmesi için mutlaka yüklem fiil olmalı. Çünkü isimler bize iş bildiremez. Dolayısıyla bu cümlede de nesne olamaz. Diğeri de bu. üçü almam lazım. Cevabım ortaya çıkıyor zaten. Diğer cümledeki nesneyi de bulalım. Bu sihirli sebze kara toprak olarak bilinen düz ve zengin arazileri sever yüklem. Sevenle bu sihirli sebze özne neyi sever? Kara toprak olarak bilinen düz ve zengin arazileri. Bak nesne burada. Nesneyi ararken cümlede geçişli geçişsiz bilginden ve yüklemin isim fiil olmasından bundan sonra yararlanabilirsin. yirminci sorudayız. Bu metinde numaralanmış virgüllerden hangileri aynı işlevde kullanılmıştır? Her gün erken saatte evden çıkar, dükkana gider ve akşama kadar çalışır Süleyman Usta. Bir numaralı virgüle baktığımızda sıralı cümleleri ayıran virgülü görüyoruz. Devam edelim. Zaman zaman taşlara heyecanla biçim verirken uzun, siyah ve kıvırcık saçları dağılır. Burada da virgül eş görevli sözcükleri ayırdı. Şu anda ikisi birbiriyle aynı değil. Teri şakaklarından sızıp yanaklarına doğru usul usul süzülür. Yüklem süzülür, süzülen ne? Teri özne. Buradaki virgül ise özneye ayırdı. Bu bir, iki, üç birbirinden tamamen farklı. O zaman bunlardan bir tanesi dördüncüyü yanına almalı. Bakalım hangisi? Saatler boyunca uğraştığı taş sonunda taşlıktan çıkıp paha biçilmez bir sanat eserine dönüşür. Paha biçilmez bir sanat eserine dönüşür yüklem. Paha biçilmez bir sanat eserine dönüşen ne? Saatler boyunca uğraştığı taş. Bak işte burada da yine virgül özneye ayırmış. Tıpkı üçte olduğu gibi. üç ve dört özneyi belirten virgüldü. Yüklemden uzak düşmüş özneyi belirten virgül. Cevabımız Denizli olacaktı.
Seninle güzel hazırlanmış bir denemenin daha sonuna geldik. Umarım bu video senin için faydalı olmuştur. Bir sonraki deneme çözümünde görüşmek üzere. Kendine iyi bak, sağlıcakla kal.